Hepinize iyi akşamlar. Galatasaray kolay bir galibiyet elde etmedi. Son derece zor oldu Gaziantep Futbol Kulübü ama bunu zorlaştıran elbette ki Galatasaray'da beş tane direkten dönen top var. E, kolay değil. Bu pozisyonların hepsinin gol olduğunu düşündüğümüz zaman Galatasaray'ın yedi farklı skorla, yedi tane golle sahadan galip ayrılması lazım. E, Galatasaray üretmekte zorlandı. Üretmesi için son vuruş yapabilmesi lazım. Elbette ki bu bireysel oyuncu performansı ve elbette ki temelinde de <clears throat> e, oyuncu tercihleriyle, özellikle de on birdeki oyuncu tercihleriyle ilgili bir durum. E, belli bazı oyuncuların e, neden e, on birde tercih edildiğini ya da işte performans sorunu yaşarken niçin oyunda ısrarla tutulduğunu anlayabilmek e, son derece zor. Onlardan bir tanesi Kerem Aktürkoğlu. Yani Kerem Aktürkoğlu'nu Okan Buruk maçtan sonra da teselli ediyor taraftar onu ıslıkladığı için. E, ve e, onun tek bir e, motivasyonu var e, Kerem Aktürkoğlu'nu oynatırken sürekli deniliyor, sürekli çalışıyor diye düşünüyor ama yani sürekli çalışmak, sürekli denemek e, Galatasaray futbol takımında on birde oynamak için yeterli bir e, şart değil ve e, Galatasaray futbol takımında e, taşıyıcı bir oyuncu olma özelliğini e, ortaya koymuyor. Yani e, koşmak önemli, hızını kullanmak önemli, işte pozisyonlara girmek önemli ama oyun disiplinine uymak, topu doğru kullanmak, topun takımda kalmasını sağlamak, e, pas yapabilmek, pas yüzdesini yukarıda tutmak çok daha önemli. Büyük takım oyuncusu böyle olunuyor. Dolayısıyla ben Kerem Aktürkoğlu'nun esaslı bir eleştiriyi hak ettiğini düşünüyorum. Onun sürekli on birde denenmesi, yani hatta değişik mevkilerde sağda olmuyor, solda olmuyor, sağda e, gidiyor, forvet arkasında ikinci forvet olarak deneniyor. Mertens'in yerine oyun kurucu olarak alınıyor. Halbuki futbol zekası yok. Yani bir futbol aklından bahsederiz değil mi? Basit ve mantıklı oynamak, basit ve işlevsel e, top yapabilmek. Bu da yok. O, olmadığı halde oynanıyor, oynatılıyor. Yani bunu anlayabilmek mümkün değil. Üstelik bugün Galatasaray'ın kadrosunda üçten fazla yerli oyuncu vardı. Dolayısıyla yerli oyuncu oynatma zarureti de yoktu. Yani zorlayıcı bir kural da yoktu. Ona rağmen oyunda kalması bence Galatasaray'a zarar verdi ve Galatasaray'ın üretkenliğinde, daha doğrusu üretkenlik sorununda bence belirleyiciydi. Icardi formda değildi. Mertens topları çok fazla ezdi. Efektif top kullanamıyor. Mertens Fransız soyluları gibi futbol oynuyor. Yani çok kibar oynuyor. Bence çok daha sağlam paslarla, daha efektif, daha oyun içinde yer alan, daha yırtıcı bir oyun ortaya koymalı. Elbette ki onun bir zekası var ama zekasını işletebilecek pas yüzdesine çıkamıyor. Dolayısıyla bu da Mertens'in oyundan düşmesine sebebiyet veriyor. Kerem, diğer Kerem'den bahsediyorum. Kerem, yani Almanya'dan gelen Kerem'in de Demirbay'ın da ben Galatasaray seviyesinde olmadığını net görüyorum. Belli maçlarda çıkar oynar. Yani kupa maçında oynar, İstanbulspor maçında oynar.
Ama uzun vadede Galatasaray'ı taşıyabilecek, kreatif, yani e, sürprizler yapabilecek, oyunu değiştirebilecek, güçlü bir biçimde temas oyununda var olabilecek, top kazanacak, bunu efektif ve e, sağlam bir biçimde kullanabilecek bir oyuncu değil. Goldeki hatası da çok barizdi. Yani e, rakibin dibinde ama ona rağmen marke edemiyor. Geliyor rakip takım stoperi e, Kerem Demirbay'dan önce topa vuruyor. Neredeyse boş kaleye gol atıyor. Yani Galatasaray bastırdığı halde bu kadar basit gol yiyorsa eğer bu bireysel performansla açıklanmalı. Tabii e, orta sahada tercih ettiğiniz, ileride tercih ettiğiniz oyuncularla ilgili. E, Icardi bence düşük bir not aldı. Her ne kadar çalışıyor, çabalıyor gözükse de e, son vuruş bekliyor Galatasaray ondan. E, Kerem e, Aktürkoğlu'nu hiç saymıyorum. Kerem Demirbay iyi değildi. Mertens iyi değildi. E, Torreira takımın yine her zaman olduğu gibi en iyisiydi. Muslera son derece önemli müdahalelerde bulundu savunmanın arkasına atılan toplarda ki Galatasaray e, belli bazı oyuncuların performansıyla bu kadar baskılıyorsa bir rakibi, bir Süper Lig takımını e, bu performans sayısı yani üç e, tane oyuncunun performansıyla bunları yapabiliyorsa bu sayıyı arttırdığı zaman Galatasaray e, dördü, beşi, altıyı bulduğu zaman yani takımın yarı yarıya e, performans yaptığını düşündüğümüzde çok daha fazlasını yapabilir. Yani e, şimdi sayalım iyi performans sergileyen oyuncuları. Barış Alper Yılmaz iyi performans sergiledi mi? Sergiledi. Muslera'nın e, performansı iyiydi. iki. Torreira maçın en iyisiydi bence. üç. Bunun dışında sol kenarda oynayan Berkan aksadı mı? Aksadı. Sağ tarafta oynayan Kaan Ayhanoğlu, Kaan Ayhan iyi miydi? İyiydi ama e, maçta belirleyici oyunculardan değildi. Yani e, bunun, bunun dışında kalan oyuncuların hepsi aksadı. Bu, bu kadar çok sayıda oyuncunun performans sorunu yaşıyor olmasına rağmen Galatasaray eğer on bir kişi oynayan bir Süper Lig takımını bu kadar baskılıyorsa ki e, döndürmedi. Yani her topu aldı Galatasaray. Kaptırıyor tekrar alıyor. Kaptırıyor tekrar alıyor. Bir de bunları kaptırmadığını, çok efektif kullandığını ve e, gittiğinde direğe takılmadan ya da işte son vuruş yaparak döndüğünü düşündüğümüzde Galatasaray herhalde tarihi farkla bu maçı kazanabilirdi. Dolayısıyla buna rağmen bu kadar bireysel oyuncu e, hatasına ve performans sorununa rağmen Galatasaray bu baskıyı yapabiliyorsa demek ki Galatasaray takım olarak e, çok büyük daha çok büyük işler yapar. İyi performans sergilediğinde bu oyuncular e, çok daha fazlasını yapar ve bu ligde e, her zaman söylediğim e, şey geçerli. Yani Galatasaray'ın tek rakibi kendisi. Ben e, Galatasaray'ın genel itibariyle arzusundan, kazanma iradesinden e, son derece iradesi açısından son derece başarılı bir maç çıkardığını ama bunu sonuca yansıtması gerektiğini düşünüyorum. Tabii stoperlerin de iyi oynadığını e, söylemek lazım ama oyunda belirleyici e, olan oyuncuları saydım. Nelsson ve bence sonradan oyundan çıkartılmasına rağmen Davinson Sanchez elinden geleni yaptı. Birkaç e, top da e, zamanlama hatası yapmasına rağmen Sanchez iyiydi bence. E, ama işte bu sayılar artmalı. Özellikle de önde bölge, ön bölgede oynayan, kreatif, yaratıcı olacak o oyuncuların çok daha iyisini yapması lazım. O bakımdan Galatasaray sorun yaşıyor. E, ama e, bu tür maçlarda kazanmak çok önemli. Önce Zaha oyuna girdi e, ve bence Kerem Aktürkoğlu'nun çıkmasıyla birlikte oyun adeta açıldı. E, Zaha e, son derece başarılı bir aksiyon yaptı. Halil Dervişoğlu'nun da oyuna dahil olmasıyla onun verdiği pasla golünü attı. Sonra Barış Alper her zaman gol atar. Sol bek oynuyor, sağ bek oynuyor, belki stoper oynayacak. E, sağ açık oynuyor, sol açık oynuyor, santrfor oynuyor, her yerde oynuyor. Gol de atıyor. Barış Alper e, bugün e, bence Torreira ile birlikte Galatasaray'ın taşıyıcısı, taşıyıcı oyuncusuydu. E, Halil Dervişoğlu sonradan oyuna girdi. Halil Dervişoğlu bir santfor, gol yapabilen bir santforun arkasında oynadığı zaman başarılı olur. En azından yardımcı olur. Nasıl yardımcı olur? Çünkü rakibin üstüne giderek top kapma özelliği var. Bu topu eğer doğru kullanabilirse, çok fazla pas hatası yapmadan oyunculara aktarabilirse, takım arkadaşlarına aktarabilirse faydası bu olur. Ama <clears throat> bunun dışında aman aman bir faydası olmaz. Çünkü Galatasaray seviyesinde bir oyuncu değil. Son vuruş açısından gerçekten çok yetersiz. İşte ikinci forvet olarak, yardımcı santrfor olarak oynattığınızda Halil Dervişoğlu iş yapıyor. Bugün de son dakikalarda girdi ve görevini yaptı. Daha fazlasını beklememek lazım Halil Dervişoğlu'ndan. Bir kez daha söylüyorum, Galatasaray yedi tane gol atabileceği bir maç oynadı. beş tane direkten dönen top var. Bence hakem kararları açısından problemli bir maçtı yine. Arda kardeşlerin sürekli Arda kardeşlere maç veriliyor. Ee, yönettiği maçları e, ben e, e, soru işaretiyle değerlendiriyorum. E, pek çok e, e, kararda, özellikle de sarı kartlarla ilgili kararda e, bence yanlış yaptı. E, hatta kırmızı kart görmesi gereken oyunculara fazlaca tolerans tanıdı. Icardi'nin bir pozisyonu vardı, penaltı itirazı vardı. Bu pozisyonla ilgili gerçekten penaltı var mıydı? Ben penaltı olduğunu düşünmüyorum ama e, belli bazı pozisyonlarda inisiyatif hakkını kullanmak konusunda problemler yaşadı. Ne olursa olsun hakem kararları şu bu. Galatasaray hiçbir gerekçeye dayanmadan bugün bulduğu pozisyonları golle değerlendirmek zorundaydı ama son vuruş yapması gereken oyuncular yapamadı. İşte Kerem Aktürkoğlu'na top atıyorlar. Kaleciyle karşı karşıya geliyor. Kalecinin kafasına e, nişanlıyor. Halil Dervişoğlu gel, gelip oyuna girdikten sonra işte yardımcı e, santfor olarak iş yapabiliyor ama e, mesela kalecinin çizgiden çıkardığı bir kafa vuruşu var. E, yani ikinci topta hamle yaptı kaleci. Orada Halil Dervişoğlu o kadar net bir biçimde yedi buçuk metrelik kaleyi önüne aldı ki yani köşeye, birazcık köşeye bıraksa e, rahatlıkla gol olabilecek bir pozisyonda gitti. E, ayak yerden kalkmakta üzere olan kalecinin üstüne topu vurdu kafayla. Halbuki köşeye bırakabilir. Bırakamıyor işte. Niye? Son vuruş özelliği yok. Yani bütün bunları yapabilen oyuncularla oynarsa Galatasaray, ön bölgede birazcık daha yaratıcı bir oyuncu alırsa, Zaha'ya, Icardi'ye bu konuda destek olabilecek bir oyuncu bu pozisyonları fazlasıyla gole çevirir ve istediği sonuçları alır. Galatasaray yine e, pozisyon bulmakta zorlanmayan ama bu pozisyonları gole çevirmekte zorlanan, üretkenlik açısından problem yaşayan bir görüntü sergiledi.
E, selamun aleyküm beyler. İlk yorum benden demiş Kaan Acar. Çok teşekkür ederim. Mustafa Özkan iyi yayınlar, çok basit gol yedik diyor. Son derece basitti. Senciz Kral diyor Muhammed Ali, çok teşekkür ederim. İshak Deniz, Kerem Aktürkoğlu'nun birkaç hafta dinlenmesi lazım. Çok top kaybediyor. Ya Süper Lig'in en çok top kaybeden oyuncusu. Yani bu kadar çok top kaybedip Galatasaray'da oynanılır mı ya? Yani Barış Alper kendini gösteriyor, hareketleniyor, önüme at diyor ya da atabileceğini düşünerek koşu yapıyor. Barış'ın arkasına atıyor ya. Arasında yani iki metre mesafe yok. iki metre önündeki arkadaşına pas atamıyor ya. Ya ben, ben hayretler içerisinde kalıyorum. Bu nasıl olabiliyor ya? iki metreye pas atamıyor. Yani hanginiz Kerem Aktürkoğlu topu ayağına aldığında eyvah demiyor? Hanginiz eyvah topu yine kaptırdı ya da işte e, kaleciyle karşı karşıya kaldığında ya da işte içeri doğru topla ilerlediğinde bu pozisyonu kesin atamaz, izlemeye bile gerek yok düşüncesini içinden geçirmiyor. Bir kişi yok benim için çok rahat ediyor, çok o, o topu ayağına aldığında çok rahat izliyorum diyorsa ben pes diyorum ve bütün sözlerimi geri alıyorum. Yani bu kadar olmaz. Bu kadar basit top kaybıyla büyük takımda oynayan bir oyuncu olmaz. E, Mustafa Özkan, Kerem Demirbay'ı hiç beğenmedim diyor. Ben de hiç beğenmedim. Ee, Anadolu Kartalı merhaba abi. Kerem Aktürkoğlu ve Berkan futbol oynamayı bilmiyor. Demirbay'da atletizm ve defans özelliği sıfır, Galatasaray oyuncusu değil. Mesela sonradan oyuna giren bir çocuk var. Eyüp Aydın. Eyüp Aydın on kat değil otuz kat daha e, sağlam bir futbol bilgisine sahip Kerem Aktürkoğlu'ndan. Bence Kerem, Kerem Demirbay'dan da çok daha sağlam bir futbol bilgisine sahip. Gerçi Kerem Demirbay da Almanya'dan yetişti. Orada e, temel altyapısı iyi olduğu için e, belli özellikleriyle oynayabiliyor Galatasaray'da. Yeterli olmamakla birlikte ama yüzde yüz Eyüp Aydın Kerem Aktürkoğlu'ndan çok daha iyi biliyor bu işi, futbolu ve e, bu kadar deneyimsiz olmasına rağmen, henüz bu düzeyde ilk kez oynuyor olmasına rağmen topu çok daha iyi kullanıyor Eyüp Aydın Kerem Aktürkoğlu'ndan. Şaşırtıcı bir şey değil mi? on sekiz yaşında bir futbolcu giriyor. İşte dört sezondur Galatasaray'da oynayan ve sürekli şans verilen, sürekli üzerinde ısrar edilen, oyundan e, kötü oynadıkça oyunda tutulan bir futbolcudan topu çok daha iyi kullanıyor. Pas yüzdelerine ve topu efektif kullanma oranlarına baktığımızda Kerem'den fersah fersah önde Eyüp Aydın. Bu bize her şeyi anlatıyor aslında. Süreyya Değirmenci merhaba Özgür Bey, beğeni ve like attım. İkincisi e, Işık'ta benden Özgür Bey iyi akşamlar diyor. İyi yayınlar kardeşim demiş. Çok teşekkür ederim, eksik olma. Ve Özgür Bey selamlar. Acil sol bek değil sağ bek alınmalı. Kaan hiç gidemiyor. Ne dersiniz? Kaan'ın hızla ilgili bir sorunu var Mahir Bey. E, Kaan'ın e, ben oyun aklı açısından topu kullanmak, e, iyi pas yapmak e, ve savunma yapmak, tek hamlede soğukkanlı hareket etmek konusunda problem yaşadığını düşünmüyorum. Bu açılardan iyi. İyi savunma yapar, stoper de oynar, sağ bek de oynar, e, defansif orta sahada oynar ama hızı yok. Yani Kaan yavaş bir oyuncu. Dolayısıyla e, Sacha Boey'un ya da e, orada Barış Alper'in sergilediği hücum efektlerini beklememek lazım Kaan'dan. Yavaş bir oyuncu, yani koşamaz, e, kısa mesafede yol kat edemez. Dolayısıyla e, acil bir sağ bek lazım. Atletik bir sağ bek gerekiyor Galatasaray'a. Yani kanadı daha iyi işletmek için. Bir de sol bek gerekiyor tabii. Böyle bir Barış Alper'i bence defansta değil de ön bölgede kullanmalı Galatasaray. Bahar Erdem iyi geceler. Özgür abi bizim bu sene tek rakibimiz direkler diyor. Evet, Galatasaray'ın tek rakibi bu akşam direklerde ama Bahar genel itibariyle Galatasaray'ın tek rakibi kendisi. Galatasaray puan kaybetse bile kendi kendine puan kaybediyor. Çünkü bu rakipler aslında direnemez. Gaziantep çok temaslı oynamaya çalıştı ilk yarı boyunca. E, ama Galatasaray sürekli baskı yaparak bunu kırdı. Pozisyonlar buldu, direğe takıldı, gol atamadı. Eğer Galatasaray öne geç, geçeceği golü atsaydı ya da işte ilk yarıda gol yemesine rağmen iki bir öne geçseydi inanın Gaziantep çok kolay çözülecekti. Dikkat edin, iki bir öne geçtikten sonra Galatasaray kalan üç dakikalık süre içerisinde Gaziantep'in kalesinde üç tane net pozisyon oluştu. Bir tanesi offside gerekçesiyle sayılmadı, Icardi'nin attığı gol. Onun dışında işte yanlış pas hatalarıyla değerlendirilemeyen pozisyonlar falan filan. Yani Galatasaray e, maçın başında bir gol bulsaydı eminim bugün beş, en az beş gollü bir galibiyet elde edecekti. Dolayısıyla Galatasaray'ın e, tek rakibi yine kendisi Galatasaray. E, bence gol atamayarak, bulduğu pozisyonları golle sonuçlandıramayarak kendi ayağına sıkıyor. O bakımdan e, Galatasaray bu ligde her takımı yener. E, yeter ki iyi performans sergilesin. E, bireysel oyuncu performansı açısından sorun yaşamasın. Gür Akademi Kerem'in yerine Zaha oynayınca daha etkili olmadı mı? yüzde yüz daha etkili oldu. Bu maçta Zaha'yı kesmenin de ne anlama geldiğini bir türlü çözemedim. Niye Zaha? Zaha e, dinlenmeye mi ihtiyacı var? Hayır, oynamaya ihtiyacı var. Zaha haftada üç maç oynayarak geldi. Zaten Süper Lig'e Premier Lig'den geldi. Yani Zaha niçin e, yedek kulübesinde tutulur? E, böylesine gol bulabileceğiniz, en azından topu iyi kullanan, birebir de mücadele eden, e, Kerem Aktürkoğlu'ndan on kat daha iyi pas verebilen bir oyuncu niçin yedek kulübesinde tutuluyor? Bunu da anlayamadım. O yüzden e, yani oyuncu tercihlerini ve oyuncu değişiklikleriyle ilgili kararları eleştiriyorum. Ömer Kazım Talas maçı Keremlerin oyunları çıkmaza çevirdi. Nerede kaldı bu arada? Nerede kaldı bu arada Özgür Bey? Sizi beklerken öteki kanalların klasik yorumcularına kaldık diyor. Biraz geç girdik bugün, maçtan hemen sonra giremedik. Doğru söylüyorsunuz Ömer Bey. Emrah Kısacık, Demirbay, Halil Dervişoğlu, Berkan Kutlu kesinlikle Galatasaray seviyesinde oyuncular değil maalesef ama durum bu diyor.
Aslan Aslan, e, selamlar, saygılar, sevgiler Özgür Bey. İddia ediyorum Kerem Aktürkoğlu asla Galatasaray oyuncusu değil. Halil'in kalitesini inşallah herkes bilhassa Okan Hoca iyi görüp fark etmiştir umarım diyor. Mahir Üner, Özgür Bey, Kerem Demirbay çöp, bu nereye kadar gider bilmiyorum ama acil üç transfer lazım diyor. Hak veriyorum size. Kardeşim kolay gelsin demiş Hüseyin Beşbaş. Bizim Kerem'den bir an önce kurtulmamız lazım. Bu adama yetmiş dakika nasıl sabrettin Okan Hoca? İsteyen varsa gitsin artık, kabak tadı vermeye başladı, yeter artık diyor. Ben Kerem'le ilgili bir teklif geldiği kanaatinde değilim ama menajeri Erkut Söğüt çok başarılı bir operasyon yapıp bir teklif getirirse Galatasaray'a, ama birinci sınıf takımlardan getiremeyeceğinden adım gibi eminim. Ama bir teklif getirirse Galatasaray bunu mutlaka değerlendirmeli bence. yüzde yüz Poyraz, ben yazmıştım son dakika Zaha girer çözer diye maçtan önce içime doğdu herhalde diyor. Öyle olmasını umut ediyoruz. Umudunuz gerçeğe dönüşmüş Poyraz Bey. Nihat Solak, merhaba abi, biz transferi yan e, e, farklı açılınca, yani fark açılınca mı yapacağız? E, beke orta kesinlik gündem, hadi sağ bek sonradan çıktı deseler orada belli değil miydi? Gidecek adam başarılı e, yerine adam bakılmalıydı diyor. E, evet, yani transferlerin bu hafta içerisinde iki transferin açıklanmasını bekliyorum Galatasaray'dan. Mustafa Özkan, Barış Alper kale ve stoper hariç her yerde oynar diyor. Doğru söylüyor. Ee, Emrah Kısacık, Barış stoperi daha iyi oynar bence diyor. E, stoperlerde problem problem yok bence. E, ama Barış sağ bekte de sol bekte de önde de gerçekten e, çok iyi bir performans sergiliyor. Barış solda oynayamaz belki maçlarda, evet, ama Avrupa Ligi'nde orada oynatırsan patlatırlar diyor. E, Aslan Aslan'ın bir mesajı var. Özgür Bey, yönetimi hiç eleştirmedim ama el insaf yahu, iki aydır sol bek bekliyor Okan Hoca. Böyle kaliteli karakterli bir hoca e, bu kadar sabır sınavına tabi tutulmamalı demiş. Yunus Kızılkan, öldük öldük dirildik ya, bu nasıl bir şanssızlık diyor. E, Ahmet Gedik'te Özgür abi iyi yayınlar. Bugün oynadığımız oyun ligin en iyi oyunu olabilirdi diyor. İşte bu oyunu golle süslersen, futbol sonuç oyunu e, Ahmet, e, bu oyunu golle süslersen anlamlı hale geliyor ama kimse senin e, iki hafta sonra direkten dönen beş topunu hatırlamıyor. Sonucu hatırlıyor herkes. Kerem'in yedeği yok maalesef. E, Tete desen kötü diyor. E, Tete'nin talipleri var. Umarım e, Tete ile ilgili Galatasaray bir transfer operasyonu gerçekleştirir. Osman Demir'in mesajı bu şekilde. Fazıl Kuruoğlu, toprağım kolay gelsin, hayretler içerisindeyim. Yeter Kerem kardeşim, biraz çeki düzen ver kendine. Çok da seviyoruz seni demiş. E, Nihat Solak, abi biz bu süre transfer işi e, geçince puan fark açılınca mı yapacağız demişti. Bunu okumuştuk. Ümit'ten bir mesaj var. Ümit Aliyev. Azerbaycan'dan selamlar Özgür abi. Çok e, Torreira'nın yanına oyun yönünü değiştirecek oyuncuya ihtiyacımız var. Bekleri demiyorum bile diyor. Doğru söylüyorsun. Orta sahada senin bahsettiğin tarzda bir oyuncuya acil ihtiyacı var Galatasaray'ın, ben de katılıyorum. Sağ bek, sol bek ve orta sahada hem gole dönük hem de e, yaratıcı nitelikte oyun aklı iyi olan ama Mertens gibi sürekli top kay- kaybetmeyen, fakat Mertens e, benzeri oyun aklına sahip bir futbolcuya ihtiyacı var. Galatasaray'ın son derece haklısın. Fazlı Kuruoğlu rakip takım üç tane aldı getirdi hızla. E, biz kaplumbağa misal çok canım sıkılıyor diyor. E, transferle ilgili bir eleştiri. Taha Eren, Özgür Bey selamlar. Yine Arda kardeşleri iş başında Fenerbahçe'nde de kurtarmıştı Fener'i. Galatasaray'a penaltı verilmez diye kural koymuş. Fenerbahçe penaltı rekoru kırarken e, direkt rekor kırıyor diyor. Oğuz Dilsizoğlu'ndan bir mesaj var. Zaha girdi diyor. Taha Tuna Eren, düzelterek söylüyorum pardon. Taha Eren, Ziyech Bakambu gidiyormuş. Forvet gelecek mi Özgür Bey diyor. E, Bakambu ile ilgili bir e, girişim var ama Real Betis'in Osasuna'nın e, forvetini alma niyetinde olduğunu biliyorum. Dolayısıyla Bakambu ile ilgili e, Real Betis'in e, Real Betis adına bir gelişme yaşayacağı, yaşanacağını sanmıyorum. Ama Olympiakos ve Panathinaikos Bakambu için olabilir. E, bu transferlere bağlı olarak Galatasaray sürpriz e, pozisyonlar içinde bir oyuncu alabilir ama ben doğrudan santrfor değil de Galatasaray'dan bir e, gole dönük orta saha oyuncusu bekliyorum. Hüseyin Sarıgül, beyler emeğe saygı beğeni yapalım, iyi yayınlar kardeşim demiş. Çok teşekkür ederim, eksik olma Hüseyin. Özgür e, tespitlerin bir bir çıkıyor Demirbay, Halil Kazımcan vesaire demiş Nizamettin Sevimgin. Teşekkür ederim. E, ama işte gerçekleri görüyoruz ama bu gerçeklerin e, gerçekler doğrultusunda çözümün de üretilmesi, tatbikatın yani pratiğin ortaya konması lazım. Orta sahada e, Demirbay bir var bir yok diyor Cüneyt Eroğlu. Ve e, Yusuf Uçar'dan bir mesaj var. Selam, selam Özgür abi. Senin ve benim adamım Kerem Aktürkoğlu'nu Okan Buruk'tan ayırmak için bir plan yapmamız lazım. İnan çok sevaba gireriz diyor. Evet, ben de öyle düşünüyorum e, gerçekten. E, Lorenz Asigno, Asigno Galatasaray'a yakın diye haber çıkıyor. Taner Mutlu bunu paylaşmış. Ben e, Lorenz Asigno transferinin Galatasaray tarafından bitirileceğini düşünüyorum. Deniz Kızılkan, Paulo Dybala transferi olur mu abi? Ben zor görüyorum çünkü maaşı çok yüksek. Mustafa Ülker, hocam sol bek ve sağlam on numara e, tarzı golcü, pasör iki transfer lazım demiş. Doğru söylüyorsun. Oğuz Dilsizoğlu, Üstad Zaha'nın maç öncesi ateşi varmış diyor. Ben böyle bir şey duymadım ama tabii söylediğinize e, e, itibar ediyorum. E, ama Zaha çıktı ve hiç de e, enerji sorunu yaşamadan oynadı. Golünü de attı. Üstelik çok fazla da bindirme yaptı. Eğer ateşi varsa niye bu kadar e, enerjiyle oynayabildi? Bunu e, sorgulamak lazım bence. Ben Zaha ile başlanması gerektiğini düşünüyorum maça. E, bundan sonraki maçlarda da Kerem Aktürkoğlu tıpkı Halil Dervişoğlu'nda olduğu gibi sonradan hamle oyuncusu olarak işte oyun kaosa döndüğünde risk almak durumunda kaldığınızda işte şansa denk getirse atar düşüncesiyle oyuna dahil edilmeli ama on bir oyuncusu olmamalı. Hepinize teşekkür ederim. E, takip ettiğiniz e, ve dinlediğiniz için. Yarın sabah saat on birde yayın yapacağız. Hepinizi bekliyorum. Şimdilik veda ediyorum. İyi geceler. Hoşça kalın.